Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Toca Boca oynuyoruz.
Söyledi şarkımızı pembe küçük dudağın, söyledi şarkımızı. İndi bahar Ankara'nın sisli yamaçlarına. İçli sesin ah ne kadar açtı gönül yasını.
Arkadaşlar alışveriş yaptık. Şimdi eve geldik.
Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına.
Ağladı kalbini bağladı saçlarına.
Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına.
Gören ağladı kalbini Mesaj geldi.
Söyledim aşkımı ben Ankara rüzgarına.
Ay. Ay.
Olmadı kaldı benim her hevesim yarına.
Çok yoruldum ya.
Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına.
Şöyle oturayım.
Yeah!
Şöyle. Sen düştü. Arkadaşlar bakar mısınız buraya? Yeni şeyler gelmiş. Bir saniye şarkı durduracağım. Bir saniye arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Ben merak etmiştim arkadaşlar ya. Ben de zannettim ses geliyor. Neyse.
Önce biraz gülecek, kalbe ümit katacak. Önce biraz gülecek, kalbe ümit katacak. Söz verecek, gelmeyecek, hep seni aldatacak.
Hep seni aldatacak.
Sev diyecek, sevmeyecek, belki de ağlatacak. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Söyledim aşkımı ben Ankara rüzgarına.
Şuraya da bir tane yaptırırsın.
Olmadı kaldı benim her hevesim yarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına.
Ağlama kalbini bağlama Ankara kızlarına.
Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına.
Ağlama kalbini bağlama Ankara kızlarına.
Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına.
Ağlama kalbini bağlama Ankara kızlarına.
Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına.
Ağlama kalbini bağlama Ankara kızlarına.
Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara
Ağlama kalbini. doksan altmış doksan.
w w w nokta
Bam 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 bam.
nokta com.
Kafam attı bak yine, aklım kalır bu yerde.
Hadi bak yine.
İnternetteyim, chatteyim, yazışıyorum bak biriyle. Onu hiç görmemiştim.
Hiç görememiştim.
Bir de webcam'ini açtı, bana bir hareket yaptı.
Yönetmenini açtı. Bana bir hareket yaptı. Çok.
Şok.
Oo, ah, güzelsin.
Kendini oynatıyor.
Kendine arada. Ah, izleme.
Amanın konuşuyor. Diskomatik vücudu tam doksan altmış doksan. Aman olsun sıcacık o belini sarsam. w w w nokta bomba bomba nokta com w w w nokta bomba bomba.
Bomba bomba.
Bir güzel bekler burada.
Bir güzellikler burada.
O dudaklar, bal yanaklar.
O dudaklar, bal yanaklar.
Gir de bir bak daha neleri var.
Bir de bir bak daha neleri var. Sen vücudun var, doya doya bitmez tadın var. Kendimi arkadaş arıyorum, arıyorum uyacak dediğimi yapacak. Sen vücudun var, doya doya bitmez tadın var. Kendimi arkadaş arıyorum, arıyorum bana uyacak dediğimi yapacak.
İsterim bu yar benim olsun, yalnız bana bana baksın. Hem oynasın hem yorulsun, yorulup yanıma uzansın. Herkes tıpkı benim gibi o kızı istiyor. Bu kız da zaten sayfasında arkadaş arıyor. w w w nokta bomba bomba nokta com.
doksan altmış doksan vücudum var, doya doya bitmez tadım var. Kendimi arkadaş arıyorum, aradığım bana uyacak, dediğimi yapacak. doksan altmış doksan vücudum var, doya doya bitmez tadım var. Kendimi arkadaş arıyorum, aradığım bana uyacak, dediğimi yapacak.
Arkadaşlar böyle yaparken çok zor.
doksan altmış doksan vücudum var.
doksan altmış doksan altmış bu kızı kim daraltmış? Şak şak cep telefonlar, herkes onu kayıt yapmış. Tak tak bel kemerine sürükleyip beni takmış. Bak bak internetten bana bana sorular yazmış. Bu kız bana yaşımı sordu, yirmi bir dedim.
Soru yirmi bir dedim, yerin neresi bekarım dedim.
Yerin yurdun nerelisin dedi, bekarım dedim. Tam bana göresin dedi, nasıl sevindim.
Bana dedi nasıl sevindim.
Pat rüyadan uyandım, kendime geldim.
Geldim.
w w w nokta bomba bomba nokta com.
Sen vücudum var, o doya doya bitmez tadım var. Kendimi arkadaş arıyorum, aradığım uyacak, dediğimi yapacak. Sen vücudum var, o doya doya bitmez tadım var. Kendimi arkadaş arıyorum, aradığım bana uyacak, dediğimi yapacak.
Hastayım, hasta hasta, Zordayım, zorda zorda.
Benim hasta
Sana sana ölürüm, sana sana biterim, sana sana yanarım, yanar yanar yanarım. Sana sana yanarım, yanında oynarım. Tatlı tatlı konuşur, ne istersen yaparım. Her gün evde kalırım, sarma sarma sararım. Ellerin ayaklarına hmm, masaj yaparım. Derdine derman olurum, sana kurban olurum. Sağa sola yanar durur, kulun kölen olurum. Hmm, okşarım, hmm, koynunda yatarım. Darman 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 duman, her tarafı yakarım. w w w nokta bomba bomba nokta com.
doksan altmış doksan vücudum var, doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum, aradığım bana uyacak, dediğimi yapacak. doksan altmış doksan vücudum var, doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum, aradığım bana uyacak, dediğimi yapacak. doksan altmış doksan vücudum var.
doksan altmış altmış doksan ama biraz farklı noksan. Bambara bambara uçmuş artık anlatıyor saçma sapan. Dünyanın en güzeli olsa inan ki yetmez buna. En sonunda çok küçük de yetişemem ben ona. w w w nokta bomba bomba nokta com.
doksan altmış doksan vücudum var, doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum, aradığım bana uyacak, dediğimi yapacak.
Nedir bu haller, hadi açıl yeter. Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak. E aman of slalom hep, hep, hep zikzak. Dost kalalım iyi hoş da anlayamam endişelerini. Geceleri tek doz yutalım mı? Boş elveda klişelerini. Nedir bu haller, hadi açıl yeter. Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak. E aman of slalom hep, hep, hep zikzak. Sorun bende değil sendeymiş,
Daha iyisine layıkmışım. Hangi kitaptan ezber bu?
Miş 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 de muş muş muş.
Tık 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 tık. Sana şarkı söylesin. Tık tık tık. Kim o? Bekle kanka, ben geliyorum. Kim o? Kız benim benim aç kapıyı. Aa, hoş geldin. Hoş buldum. Kız sen şey almıştın ya bana. Onu almaya geldim. Gel gel sana hemen göstereyim.
Ay makarna yanıyor kız. Yine mi? Al şöyle. Bak bunlar da bardakları. Tamam. Tamam sağ ol. Dur bir kahve içseydin. Yok. İçmem yine. Siz şu yemeği koyun da yalnız. Kanka gel gel yemek yeriz. Yok kız. Ben dışarıdan yine söyleyeceğim. Hadi bay bay. Şunu açtığım için özür dilerim de. Ay. Hemen eve geleyim. Dökülmesin de. Hmm, güzelmiş bunlar. Neyse. Bir tane kendime ev kıyafeti sipariş etmem lazım. Ah. Nedir o haller? Yeter. Ne kaçak. Ne göçek. Olalım salalım hey. Şuna bir içim bakayım. Hmm, güzelmiş. Hemen ben bir kendime kıyafet sipariş edeyim. Dur ya, terziye diktireyim. Alo. Efendim buyurun. Ben bir tane kıyafet sipariş etmek istiyorum ama böyle günlük olsun. Tamam. Başka? Alalım, salalım, dinanım, hey, hepsi de güzel. Sorun bende değil, sen neymiş? Daha iyisine layıkmışım. Kıyafet hazır. Hmm.
Video çekiyor.
Evet.
Hı? Ne? Bak ya.
Neyse. Şöyle. Teşekkürler. Biraz ders çalışayım. Dur şunu giyeyim bakayım. Güzel. Beğendim. Yeter bu kadar. Yoruldum. Bir yemek sipariş edeyim. Çok acıktım. Şuradan biraz da bir televizyon izleyeyim de. Açıl. Ya da ben kendim yapacağım ya. Sipariş etmeyelim şimdi. Yağmur yağacak birazdan.
Hemen bir tabak alalım. Sorun bende değil sen neymiş? Bir şarkı açalım şuradan kız. Yok ya da açmayayım. Neyse. Şuradan şöyle bir tabak girelim. Bir tencere almam lazım. Şöyle makarna tenceresi. Bir tane de tava alalım. Tamam, şurada makarnamı çıkartayım hemen. Altına yapayım. Sorun bende değil sen neymiş? Akşam oldu. Hmm.
İlayda Hanım. İlayda Hanım.
Bir saniye.
Salak kızım benim.
Bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.